Herkese merhaba. Şimdi toniklerimi, tonik pedlerimi ve yüz mistlerimi göstereceğim. Işık çok kötü olabilir ama yani bir şey swatchlamayacağım. Direkt markalarını göstereceğim. Hemen başlıyorum. Şimdi şöyle bir gerçek var öncelikle. Ben tonik konusunda hiç iyi değilim. Yetkin biri değilim. Beni baz almayabilirsiniz. Ben sadece şöyle bir toz almıştım. <laughs> Toniklerimin tozunu. Onları bir böyle koleksiyon halinde göstereyim istedim. Dediğim gibi herkesin cildi de farklı zaten. Çok yetkin olduğumu, öneri yapabilecek kadar bilgili olduğumu düşünmüyorum bu konuda. O yüzden sadece kendime göre güzel, kötü diye. Yani kötü ürünüm yok herhalde elimde ama ya da işte cildimi kuruttu vesaire diye sıralandırabilirim. Beni tonik konusunda baz almayın. Şimdi en yetkin olduğumu düşündüğüm konu spreyler olduğu için onlarla başlayayım bari. En azından zamanı dar olanlar ya da izlemeyecek olanlar oradan bari faydalansın. Şöyle bir üçlü set almıştım ben Maria Badescu'nun. Yüz mistleri. Bir tanesi bitti. Aloe veralı olanı bitti galiba. Lavantalı ve gül sulu olanı kaldı. Tüm cilt tipleri için diyor. Ben memnun kaldım. Aloe veralı'nın sadece daha iyi nemlendirdiğini düşünüyorum bunlara göre. Ama onun kokusu da bana biraz, beni izliyorsanız bilirsiniz kokulara hassasiyetim var. Çok hoşuma gitmediği için ilk onu bitirdim. Gül kokusu hiç sevmem bu arada ama bunda çok rahatsız etmedi. Çok hafif kokuyor. Severek kullanıyorum. Birini bitirdiysem zaten bir ürünü ben onu seviyorumdur. Gülşah'dan iki ürün var. Power Essence ve Ultimate Rose Water. Bu daha çok gece kullanılan bir üründü diye hatırlıyorum. Şimdi Gülşah'da şöyle bir sorun var. Gül kokusu sevmediğim için çok fazla tüketemiyorum ben bu ürünleri. Özellikle şu acayip ağır kokuyor. Yani bu esans gibi bir şey ama bu gül suyu aşırı ağır kokuyor. Yani benim başımı falan ağrıtıyor. Nasıl bitireceğim bilmiyorum. Ama ürünler kötü değil. Özellikle bunun böyle bir etkisi olduğunu hissediyorum. Yani ben kokudan dolayı, kokuya hassasiyetiniz varsa tavsiye etmem. Onun dışında güzel ürünler. La Roche'un nemlendirici termal spreyi var. Yani bunun çok bir etkisi olduğunu düşünmüyorum ama yazın güzel olur. Daha yaza gelemedik birlikte. Çok da kullanmamışım. Şu ürünü çok kullandım. Bioli'nin Oil Mist'i. Bunu Yağmur Vardar önermişti diye hatırlıyorum. Ve gerçekten çok güzel bir ürün. Böyle yüzüme sıktığım an yüzüme nem geliyor. Öyle bir ürün. İçinde yağ var. Oil zaten yani üstünde yazıyor. Ben çok beğenerek kullanıyorum. Benim cildim bu dönemde değil uzun bir süredir bütün kış kuruydu. Ona göre siz de tercih edebilirsiniz. Bir tane yedekledim hatta bundan. Yedeği var. Bir de yine Bioli'nin trüflü olanı var. Bu jel mist. Bu jel gibi bir şey ama sıkınca sprey olarak sıkılıyor. Bu çok ilginç bir ürün bence. İlginç bir teknoloji. Bunu da çok beğendim ama bunu çok kullanamadım. Önce onu bitirip yedeğini açmak istediğim için. Bade Natural'in şöyle bir çay ağacı toniği var. Tonik spreyi var. Bu böyle hani sivilceli günlerimde çok sivilce çıktığında falan kullanırım diye almıştım. Çok kullanamadım açıkçası. Etkisini bilmiyorum fazla. Yine aynı şekilde çay ağaçlı Bee Beauty'nin var. Bu benim cildimi kuruttu biraz. Bundan biraz korkuyorum o yüzden. Çekindiğim için de zaten cildim kuru. Çekindiğim için de bunu fazla kullanamıyorum. Spreylerim, mistlerim bu kadardı. Şimdi 3 tane tonik pedim var. Bir tanesi Frudia'nın bu antisebum içeren tonik pedi. Bunu bayağı kullanmışım. Bayağı az kalmış içinde. Yani bayağı az kalmış derken yarısını kullanmışım. Ağırlığından öyle anlıyorum. 70 ped varmış içinde. Bu tabi sebum dengeleyici olduğu için ve işte yağı azaltma hedefi olduğu için biraz kurutucu bir tonik ped. Bunu yazın daha çok tercih ederim. Muhtemelen yazın kullanmışım yarısında. Mesela hatırlamıyorum bunu ne kadar ne zaman kullandığımı. Missha'nın Super Aqua Hyaluronic asitli pedi var. Temizleme pedi olarak geçiyor. Bu kaçlı? 70'li bu da. BHA, PHA ve bir şey asit var içinde. Şöyle ki bu beni biraz kuruttu. Asitli olduğu için muhtemelen. Bunu çok kullanamadım. Şöyle bunların genelde buralarında şey oluyor biliyorsunuz, almak için petleri. Bununla ilgili çok bir şey söyleyemeyeceğim. Sadece beni kuruttuğunu hatırlıyorum. Şu yine Missha'nın 90'lı pedi var. Super Aqua Ultra Hyaluron. Bu böyle maske gibi yüzünüzde bekletilebiliyor ki ben bekletiyorum da bazen, her gün değil ama bunu çok kullandım işte. Bunun da vardı şeyi, cımbızı ama ben onu çıkarttım kullanmadığım için. Bu bitmek üzeredir artık ve 90'lıydı bu. Bayağı beklettim de kullandım da yüzümü de sildim. Bazen hyaluronik asitin öncesinde yüzüm ıslansın diye de kullandım. Bayağı sevdiğim bir ürün oldu. Çok nemlendirmiyor ama kurutmuyor da. Böyle güzel temizliyor cildinizi. İyi bir hissiyat veriyor. Sevdiğim bir tonik ped oldu bu.
Şimdi ben toniklerimi yazlık ve pardon kışlık ve yazlık olarak ayırmışım gibi düşünün. Çok kuru olduğu için kışın daha böyle nemlendirici, içinde asit olmayan toniklerde kullanmaya çalışıyorum. Yazında daha sebum dengeleyen, işte asit olabilecek, gözenekleri temizleyecek. Çünkü yazın daha çok tıkanıyor. Hem güneş kreminden. Yaz kış kullanıyorum ama yazın daha çok böyle tıkanıyor. Hem yağdan hem sebumdan terlediğimiz için. Kış olanlar daha hard tonikler. Yaz olanlar daha hard, kış olanlar biraz daha işte kurumayayım diye daha böyle yumuşak tonikler. Mesela burada bir esans var. Missha'nın Time Revolution esansı. Bu ödüllü bir esansmış. Kore'de nemlendirici etkili esans diyor. Çok az kullanmışım. Bir yorum yapamam. Bunu iki tane almıştım. İkili almıştım. Yorum yapmayayım. L'Oreal'in bu hyaluronik asitli toniği. Bunu çok seviyorum. Bu ikinci şişem. Makyaj temizleyicisi ve yüz yıkama jelini de kullanıyorum. Yüz yıkama jeli biraz kuruttu ama makyaj temizleyicisini de çok sevmiştim. Yine aynı şekilde L'Oreal'in Mucizevi Çiçekler serisinden sanırım. Öyle olması gerekiyor yanlış bilmiyorsam. C vitaminli bir toniği var. Bu da çok kurutmayan toniklerden. Missha'nın gül suyu var. Bu az önceki koku muhabbeti yine aynı şekilde Missha'da da var. Dermosed'in bir toniği var. Yani bunu çok kullanmadım. Çok yorum yapamayacaklarımdan biri ama kurutmadığını hatırlıyorum. Yoksa buraya koymazdım. Bunun içeriğini tam olarak bilmiyorum. Şuradan B5 varmış. Kuru ve hassas ciltler için olduğu için kurutmayacağını tahmin ediyorum. Bunlar kış toniklerimde. Şimdi yaz toniklerine geçiyorum. Şimdi en az bilgim olanlar bu yazın kullandığım tonikler. Çünkü içerikleri birbirine çok benziyor. Çok fazla marka var elimde ve çok fazla kullanmadığım için çok hakim değilim. Bir de bu ürünleri aldıktan sonra yaz geçirmedim. Çoğuyla. Şununla falan geçirdim mesela. O yüzden de çok bilgim yok. Çok hakim olmadığım için de çok bilgi veremeyeceğim. Videonun başına da söylediğim gibi bu kısmı izlemeyebilirsiniz. Sadece elimdeki ürünleri göstereceğim gibi düşünün. En çok bildiklerimden biri Clinique'in bu bir setinden çıkmıştı. Küçük küçük 3 tane ürün var içinde. Bu tonik versiyonu. Bu beni kuruttu. Bakın yarısından fazlasını kullanmışım. Bıraktım kullanmayı o yüzden. Ama yazın kesinlikle kullanılır bence. Kötü bir ürün değil. Pixi'nin Glow Toniği var. Glikolik asit varmış bunda. Bunu da o yüzden şeye ayırmışım. Bir iki kez kullanmışım. Direkt yaza ayırmışım. Avon'un şu Siyah nokta toniği var. Şimdi siyah nokta tonikleri işte ya da bu tarz gözenek tonikleri genelde biraz hard oluyor. Bu beni aşırı kuruttu. Zaten kokusu o kadar sert ki anlıyorsunuz yani kuruyacağınızı. <laughs> Psikolojik olarak kuruyorsunuz. Çok kuruttu. Bunu o yüzden yaza bıraktım ama bu biraz tehlikeli. Yani cildiniz kuruysa buna yaklaşmayın derim. Maruderm'in bir BHA ile toniği var. Bunu Yağmur Vardar önermişti diye hatırlıyorum. Çoğu ürünüm zaten ondan. Ama bunu o önermişti diye hatırlıyorum. Kullanmamışım bile yani. İki kere kullanmışım. Yorum yapmayayım. Yine Yoskina markasının Glow Toniği var. Bunun içerisinde de mandelik asit varmış. Yine bunu da yani kullanmamışım. Ne yorum yapayım? İki kere kullanmışım. Şunu bayağı kullanmıştım. Coskin markasının. Bunu da Yağmur önermişti. Yağmur Vardar. Hyaluronik asit var bunda. Bunu bence kışın da kullanabilirmişim. Zaten kullanmışım belli ki. Arada bir ürün bence. L'Oreal'in bu peeling etkili toniği. Bunu biraz kullandığımı hatırlıyorum. Bu gerçekten kışa uygun bir ürün değil. Zaten peeling etkili olduğu için de. Ya böyle haftada bir ya da iki haftada bir kullanabilirsiniz ama ben zaten hani normal peeling kullanıyorum, işte kil maskesi kullanıyorum. O yüzden bana yani cildimde kuru, ancak yazın kullanabilirim. Bu benim sevdiğim bir ürün bu arada. Face Lab markasının leke karşıtı bir toniği var. Bayağı kullanmışım, görüyorsunuz. Şurada falan. Şöyle bakayım, hatta daha da aşağıda. Lakin ki ben bu ürünü hatırlamıyorum. <laughs> Ama kötü değil herhalde yani bu kadar kullandığıma göre. Skin Master markasının glikolik asit niasinamitli bir ürünü var. Bunu cilt lekeleri için önermişlerdi. Sanırım TikTok'ta görmüştüm. Ben bu ürünü fazla kullanamadım. Beni kuruttu. Dediğim gibi yaza saklamışım fazla kullanmadan. Ama bir tane de banyoda var. İşte koltuk altı kararması için de yararlı olduğunu söyledikleri için. Ama onu hiç kullanmadım. Aklıma gelmiyor. Yani bir rutinini oluşturamadım. Yine Pure Choice markasının leke karşıtı cilt beyazlatıcı anti-blemish toniği var. Bunu da Yağmur önermişti diye, Yağmur Vardar önermişti diye hatırlıyorum ama kullanmamışım. Yorumum yok. Şu iki toniği Creamco'nun AHA, BHA ve BHA, PHA tonikleri. Biri C vitamini, diğeri niasinamid. Bu iki toniğin ikisini de Danla Bilic önermişti. Bir işbirliği için sanırım. İkisini de aldım. Bakın bunu bu kadar kullanmışım. Bunu bu kadar. Bunları da asitli oldukları için, ikisinde de asit var. Asitli oldukları için yaza bırakmışım belli ki.
Dediğim gibi çok fazla, yani şunu çok seviyorum dediklerim haricinde çok fazla yorum yapmamaya çalıştım. Hakim olmadığım için. Cilt tipinizi siz biliyorsunuz. Bazı şeyler de denemeden öğrenilmiyor. Yani mümkünse zaten doktora gidin. Mümkün değilse cilt tipinize yakın olduğunu bildiğiniz daha bilgili, içerik bilgisi olan bir influencer'dan fikir alabilirsiniz. Bu Nihan olabilir. Nihan Çumralıgil, Niyaz, Yağmur Vardar olabilir. İçerik bilgisi gerçekten güvendiğim iki insan. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu bir koleksiyon videosu gibi bir şey oldu. Görüşmek üzere.